Sevmediğin huyun ne? En sevmediğin öz eleştiri olarak.
Um, bazen disiplin, disiplinsiz olabiliyorum.
En uzun ilişkin ne kadar zaman sürdü?
Altı ay.
Neden ayrıldın?
Neden ayrıldınız?
Çünkü zaten o altı aylık süreç zor bir süreçti gerçekten. Yani pek ilerletebildiğimiz bir süreç değildi. Ee, yıpranmış bir süreç vardı ve o yüzden de bitirdik ilişkiyi.
Boyun uzun sanırım. Boyun kaç bu arada?
bir doksan.
Maşallah.
Hem görüşte aşk inanır mısın?
Efendim?
Hem görüşte aşk inanır mısın?
İlk görüşte aşk. Başıma gelmedi ama neden olmasın? Yani evet, inanırım.
Hmm.
Peki.
Fiziksel olarak nasıl kadınlardan hoşlanıyorsun?
Evet.
Belli bir statü var mı yani?
Hareketli bir insanımdır. O yüzden e, ilişki yaşayacağım kişinin de hareketli olması gerekir.
Tercihen görüntü olarak?
Yani
Saç mesela.
Yani zayıf mı, kilolu mu, uzun mu, kısa mı?
Esmer mi, sarışın mı?
Renkli gözlü mü yoksa
Hepsini arka arkaya yirmi beş saniye var.
Tamam, söyle. O zaman şöyle başlayayım. Yani asla bir ön yargım yoktur. Bu tamamen biraz enerjiyle alakalı bir şeydir. Hani e, ki baktığı zaman zaten hepiniz harika gözüküyorsunuz birbirinizden güzelsiniz.
Yuvarlama lafları on saniye hadi.
Son on saniye.
Tamam, beyaz ten iyidir.
<laughs> Evet. Başka?
Renkli gözlü sarışın.
Saç.
Renkli gözlü sarışın.
Evet.
Şu an bayağı sen bana önce ben seni cevaplamış oldum.
Ben istediğimi aldım.
Esmer ten.
Tamam.
Kumral.
Tamam.
Bitti.
Hepsini, hepsini istiyor.
Tabii sonradan açıldı.
Şey
Tamam, evet, şu an çok kararsız kaldım.
Çok güzel bir noktada bıraktık, karıştırma bence.
Tamam. Peki. Sen de böyle bir göz alıcı, ya alıcı gözle bir bak. Sonra yavaş yavaş seninle vedalaşalım.
Tamam, teşekkür ederim.
güle Güle.
Çok yavaş kalkıyor.
Evet, mümkün oldukça. Hanımlar hoşça kalın.
Güle güle.
Teşekkür ederiz.
Sen.
Yakaladım.
Bakıyor hala. Sen Yeliz'ciğim seni de verdik.
Ay ne kadar zor.
Ne oldu?
Bu kadar kameraların karşısında iletişim kurmak böyle hani o elektriğin olması ay çok zormuş. Ter attım. Elim ayağım uyuştu.
Aa, buradan oraya mı ışınlandı enerji?
Ee, şey yakaladı Leyla, yakaladı, Leyla.
yakaladı?
Çok gerdi beni.
Aa.
Leyla'nın yakaladığı...
Bak bakmasını Birincisi renk, saç rengi, gözleri.
Evet evet bay bay
Ben bunu Tati için sordum, merak
evet.
evet.
ettim. Çünkü Tati'ye çok bakıyordu ve birbirlerini aşırı derecede tip olarak yakıştırdım ben. Çok uygunlar birbirlerine.
Çoraplı bu muydu?
Evet.
Evet.
Aa.
Çok be yakışıyorlar. Ve o yüzden sordum. Sarışın renkli gözlü.
Sordum bir,
bir soru sordum.
Sor. O da hani dikkat çekmemek için sordu yalanla.
Hayır,
evet dedi. Sonra tam o tarafa bakıp hani esmerleri de saymaya çalışıyordu yavaş yavaş kalkarak.
yani
Şuradan da el salladı bu tarafa sana değil mi? Hı.
Bize de
öyle. Hemencik yakalarım.
Düşürme yüzünü. Kadının gücü.
Bence biraz daha senden tarafaydı gibi geldi.
Sen ne hissediyorsun? Dön.
Beğendin mi?
Bir saniye. Sen ne hissediyorsun Tatiana?
Moralim bozuk şu an.
Neden?
Benim moralim
Daha bu ilk izlenim ya. Daha sohbet edeceksiniz.
Evet.
Peki ben bir soru
O da çok rahat kendini ifade edemedi şu anda aslında. Ben orada ilk eve girdiğimde çok daha rahat konuşuyordu.
Evet, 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 evet.
Heyecanlılar normal.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin Oğuzhan'cığım. Otur bakalım.
Nasılsınız?
Vallahi biz senin nasıl olduğunu merak ediyoruz.
Vallahi ben süperim.
Harika.
Her şey yolunda.
Ee, üç dakikan var.
Evet.
Bu süre içerisinde önce kendini anlatacaksın. Hemen arkasından arka arkaya kızlar sana sorular soracaklar.
Tabii.
Süren başlasın, bekle.
Ee, Ben kendimi anlatayım.
Başla.
Adım Oğuzhan Çengel, yirmi dört yaşındayım. Fitness eğitmenliği yapıyorum. Ee, şu an hala okuyorum, okumaktayım, devam ediyorum. Ee, bir ara modellik tecrübem oldu fakat bıraktım. Yani siz sorun ben cevaplayayım, öyle gidelim.
Burcun ne?
Burcum Başak.
Ya Başaklar çok uyumlu oluyor.
Evet, iyidir.
Boyun kaç santim?
Titiz oluyor.
Boyum bir seksen sekiz.
Kadında aradığın üç özellik?
Saygı, kesinlikle. Ee, sadakat ve sevgi. Zaten saygı da sadakat olduğu, olduğu zaman sevgi oluyor bir şekilde.
Fitness eğitmeniyim dedin sanırım, yanlış anlamadıysam. Evet. Günlükten böyle mi giyiniyorsun yoksa spor mu?
Hayır, ben hiç klasik giyinmem. E, fakat ilk bölüm olduğu için biraz daha resmiyet olsun diye giyindim. Normalde spor giyinen bir insanım.
Şık gelmek
Bu da yakışmış ama.
Teşekkür ederim.
Nerelisin?
Ben Trabzonluyum aslında.
Burada da Karadenizli var galiba değil mi?
Hemşeri çıktı.
Ha.
Hemşeri.
Sen de mi Trabzonlusun? Ben Akçaabatlıyım.
Aa ne güzel.
Aa, biliyorum orayı da.
Ne güzel.
Öyle bir çıktı.
Ee, başka?
Kendinde sevmediğin en kötü özelliğin ne? Benim sorumu çalma.
Kıskanç.
Ha?
Çok kıskanç.
Çok kıskançsın.
En sevdiğin?
En sevdiğim merhametliyim, çok merhametli.
En son ilişkin ne zamandı ve niye bitti?
En son ilişkim altı ay önceydi. Ee, iletişim sorunları yaşıyorduk. Yani bir türlü iletişim e, oluşmuyordu aramızda. En son birlikte ayrılma kararı aldık.
Süremiz de bitti zaten.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim.
Sen de böyle bir son bir bakış atarak, aklına yazarak buradan bizimle ayrılarak vedalaşabilirsin. Ağır ağır merdivenleri çıkarak zamanı iyi değerlendirebilirsin.
Evet.
Çıkarak.
Ee, Varsa bir
Tamam.
Yavaş
mesaj, bir iz bırakabilirsin. Yani çok böyle aleni bir şekilde olmamak.
Şöyle söyleyeyim, biraz ego değil bu ama e, benim için şimdi söylemiş olayım, saygı ve sadakat en önemli şey. Eğer saygı yoksa benden sevgi beklemeyin. Hiçbir şekilde.
Peki. Aklımızın bir kenarına yazdık bunu.
Görüşürüz.
Şöyle gitme niyetine. Ama ama asıyorum arkadaşlar.
İkinizden birine bak.
Vallahi ben döner bir son bakış bakar mı dedim, bakmadı.
Ay Baktı zaten.
Yok,
Baktı.
Burada baktı.
herkese baktı.
Ya herkese bir vurucu bakış attı bu arada.
Hayır, yukarıdan.
Hayır
Teker teker.
Ben bakmadım, görmedim.
Hepimize vurdu.
Ben
Hepimize teker teker bir vurucu bakış attı böyle.
Sana baktı böyle.
dört yaşında.
Hasrete baktı.
Ben hemşeriyi merak ediyorum.
İyi çocuk.
Bizim oralıymış.
Yani.
Sana da herkes, herkes
Evet. Ama ilk görüşte Öykü Hanım nasıl?
Hayatım hiçbir yani bir şeysi olmamış.
Yani hoşuma gitti.
Bana uymuyor.
Ee, daha tanımıyorum yani anlattığı kadar biliyorum. Benim bunu izlemem yani davranışlarını gözlemlemem lazım. Çünkü burada herkes kendini zaten güzel bir şekilde.
İlk anda hani etkilendi mi? Bir şey var mı?
Esmer uzun boylu zaten hemşerim de çıktı yani.
Hemşeri çıktı.
Şu anlık bir şey yok ama dediğim gibi ben davranışlarına işte bu söyledikleriyle uyuyor mu mesela, bu benim için önemli. Herkes kendini iyi bir şekilde anlatıyor ama herkes başta iyi yani onu tanıya tanıya göreceğim.
Ay ne bileyim ben olarak seni.
Ama ilk olarak-
Hasret beğenmiş.
Hasret'e bir bakış zaten.
Ben anladım. Beğenmiş.
Gördüm.
<laughs> Bir dakika bir dakika.
Beğenmiş.
Aa, bu başka bir gülme. Bu gülme başka bir gülme.
Hayır o anlamda değil. Şimdi karakter yapısı olarak evet yani böyle konuşma tarzı evet hoşuma gitti. Şimdi boyunu göremedim çünkü benim için bir seksen sekiz boyunda değil o.
Boyu uzundu.
Boyu uzun muydu?
Sana göre bir seksen sekiz konuşamadım da.
Uzun.
Sana göre bir seksen sekiz ne demek? Bana göre değil. Bana göre bir seksen sekiz bu.
Hayır bence bir seksen sekiz bu. Hayır bir seksen sekiz bu değil, bir de altında taban ayakkabıları vardı.
Erkekler biraz yüksek söylüyor ya.
Boyunu ölçer, ölçeriz ya. Ölçersiniz.
Ölçeriz yani ölçeceğiz.
Adam illa ölçmüştür.
Yani eğer Oraya kaldıysak ölçeriz.